Herkese merhaba. Pilavın yanına çok yakışacak nefis bir tarifim var. Mis gibiden fırında köfte tarifi. Derin bir kasenin içerisine rendelenmiş soğanı ve sarımsağı koyuyoruz. Üzerine kıymayı koyun. Ben kıyma olarak kuzu kıyması kullanıyorum ama siz eğer isterseniz dana ya da dana kuzu karışık kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İçine bir tane yumurta kırıyoruz. Ardından galeta unu ilave ediyoruz. Galeta unu evde yoksa bayat ekmekleri de ufalayarak kullanabilirsiniz. Aynı işe yarar. Kekik ilave ediyoruz. İstediğiniz aslında burada istediğiniz baharat kullanabilirsiniz. Ben biraz kimyon, biraz kekik, tuz, karabiber kullandım. Bunları ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Güzelce tüm malzemeler birbirine geçene kadar yoğuruyoruz. E, yoğurduğunuz köfteden ve cevizden birazcık daha büyük parçalar alıp elimizle böyle sıkarak şekil veriyoruz. Bu kadar. Hiç uğraşmanıza gerek yok başka türlü şekil vermek için. Ha, eğer isterseniz yuvarlak da şekil verebilirsiniz. O da aynı şekilde olacaktır ama ben böyle patatesleri uzun uzun kalın kalın doğrayıp üzerine de köfteleri böyle yapmayı tercih ediyorum. Ardından patatesleri soyun. Patatesleri böyle parmak kalınlığında dilimler halinde doğrayın. Sonra bir borcamın içine, e, bu aslında e, tarifteki malzemelerle daha büyük bir borcam doluyor. Ama ben birazcık daha küçük bir borcamda iki parça halinde yaptım. Bir kısmını da sonraki gün pişirdim çünkü. E, borcamın içine ezdiğiniz, suyla ezdiğiniz salçayı döküyoruz. Üzerine dökmeyeceğiz, altına koyuyoruz. Sonra doğradığımız patatesleri diziyoruz güzelce içine. Patatesler o sosla beraber böyle pişecek. Çok lezzetli oluyor patates. Sonra şekil verdiğimiz köfteleri üzerine diziyoruz güzelce. Sonra çarliston biberleri uzun ince şekilde doğruyoruz. Onları da içine e, koyuyoruz güzelce. Sonra üzerini yağlı kağıtla kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında önce yarım saat üzeri kapalı olarak, sonra üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıp e, bir on beş yirmi dakikada o şekilde pişiriyoruz. Patatesler yumuşadığında yemeğiniz pişmiş demektir. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.